Melekül Mevt, yani ölüm meleği Azrail aleyhisselam beş parmağıyla işaret ediyor bu şekilde. Beş parmağıyla hiçbir şey söylemeden böyle yapıyor. Beş parmağını işaret ediyor rüyasında. Halife uyanıyor tabi rüyadan ürpertiyle, çok merak içerisinde kalıyor. Rüyasının tabirini, yorumunu yapacak ehil bir alim, bilgili kişi arıyor. Kendisi İmâm-ı Âzam olmasına rağmen rüya tabirleri ilmi tabi özel bir ilim bildiğiniz gibi. Yusuf Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de bu ilme vakıf olduğu anlatılır. Böyle tabiratı rüyayı anlayan, rüya tabirlerini, yorumlarını bilen bir alim soruşturdu. Kimse bulamadı yakın tarafında. En son <clears throat> affedersiniz, rüyayı gören devrin halifesi, dönemin halifesi, devlet yöneticisi yani. En son bu rüyayı tabir etmek üzere rüyasında bu beş işaretini yapan Azrail Aleyhisselam'ın bu işaretinin ne anlamına geldiğini halife en son İmâm-ı Âzam Ebû Hanife Hazretlerine soruyor. Onu çağırıyor ve soruyor. Bu rüya ne ola, manası nedir diye. İmâm-ı Âzam Ebû Hanife Hazretleri şöyle yorumluyor bu halifenin rüyasını. O beş parmağıyla işaret eylediği mugayyebat-ı hamsedir diyor. Yani dinde beş bilinmeyen husus. Ne olacağını Allah'tan başka kimsenin bilmediği beş temel husus var. Azrail aleyhisselam o beş hareketini yaparak bu senin sorduğun soru o beş bilinmeyen durumdan birisidir. Ki Allah'tan başka onu kimse bilmez. Yani kimin ne zaman öleceğini, ecelinin ne zaman olduğunu, senin de ecelinin ne zaman olduğunu Allah'tan başka kimse bilmez diye böyle bir işaret yaptı diye yorumluyor halifenin rüyasını ve sonra da şu Lokman suresinin ilgili ayetini, 34. ayetini okuyor halifeye.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: İnnallâhe indehu ilmus sâ'ah ve yunezzilul gayf ve ya'lemu mâ fil erham ve mâ tedrî nefsun mâzâ teksibu gada ve mâ tedrî nefsun bi eyyi ardin temût İnnallâhe alimun habir. Bu mugayyebat-ı hamse denilen Allah'tan başka hiç kimsenin bilmediği beş hususu bildiren bir ayet. Lokman suresinin 34. ayetini halifeye bunu okuyor ve Azrail aleyhisselam bu beş hususu sana söylemiş olmalı rüyasında diye yorumluyor. Ayetin meali şu şekilde. Kıyametin ne zaman kopacağını, bu birinci husus, Allah'tan başka kimsenin bilmediği mugayyebat-ı hamseden beş bilinmeyen husustan birincisi. Kıyametin ne zaman kopacağını, ne vakit yağmur yağacağını, ana karnındaki çocuğun kız mı erkek mi olduğunu, Adem oğlunun başına neler geleceğini, yani kaza ve kader konusunu ve bir kimsenin nerede ve ne zaman öleceğini Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Ayeti kerimesini de bu rüya yorumuna delil olarak okuyor ve halifenin rüyasını bu şekilde tabir etmiş, yorumlamış, açıklamış oluyor. Evet. Bir başka hadise şöyle anlatılıyor kitapta. İmâm-ı Azam Hazretlerinin büyük babası, dedesi daha küçük yaşlarındayken muhterem pederleri, yani İmam-ı Azam'ın babasını, Sabit'i, affedersiniz, dedesi kendisinin babasını, yani dedesinin babasını İmâm-ı Azam Hazretlerinin Sabit ismindeki zatı Hazreti İmam Ali Kerremallahu Veche huzuruna çıkararak zürriyetleri hakkında hayır dualarına mazhar kılmışlardır diyor. Yani dedesinin babası Hazreti Ali Kerremallahu Veche, İslam'ın Hulefai Raşidin'in dördüncü halifesinin huzuruna çıkıyorlar ve zürriyetleri daha sonra gelecek soyları hakkında İmam Ali Kerremallahu Veche Hazretlerinden hayır duada bulunmasını niyaz ediyorlar ve o da hayır duada bulunuyor.
Yine kitabımızda devamında şu bilgiyi veriyor Feridüddin Attar Hazretleri. Esasında Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dahi İmam-ı Azam'ın geleceğine dair bir takım işaretler vardır diyor. Bir rivayet naklediyor. Adem, yani Hazreti Adem aleyhisselam, insanlığın atası, ilk insan benimle fahrederdi, övünürdü buyurmuş Peygamberimiz. Ben de ümmetimden bir zat ile fahrederim, övünürüm ki ismi Numan, künyesi Ebu Hanife'dir. O zat ümmetimin kandilidir diye bir rivayeti kitabına alıyor Feridüddin Attar Hazretleri. Evet, yine bir başka rivayet. Enbiya-i İzam aleyhimussalatu vesselam hazeratı benimle iftihar ederdi. Yani diğer peygamberler, Peygamber Efendimiz son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle övünürlerdi. Ve hepsi, bütün gönderilen peygamberler en son gelecek olan ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın geleceğini ümmetine haber verirlerdi ve ona geldik, eğer onların sağlığında gelirse o peygamber ona tabi olmalarını onlara nasihat ve vasiyet ederdi, müjdelerdi peygamberimizin geleceğini. Evet, ben ise Ebu Hanife ile iftihar ederim. Onu seven beni sevmiş, ona buğz eden bana buğz etmiş olur diye iki rivayeti kaydediyor kitabına Feridüddin Attar Hazretleri. Devamında şöyle diyor Attar: İşte bu Hazreti İmam ilmi fıkhın vadııdır. Fıkıh ilminin kurucularından birisidir. Onun için dört büyük mezhep imamından birisi, Hanefiye mezhebinin imamı. İttikanı ahkamda mümtaz, cevdeti kariha ve kuvveti re ile şerefraz, kesreti marifeti kitab-ı sünnet, sıhhati re'yi rüyet ve daha pek çok fadail ile muttasıf olduğunu ekabiri ulema teslim ederek İmam-ı Azam ünvanıyla anılır idi diyor. Ne diyor yani?
şer'i hükümleri tespit etmede, yerli yerince ortaya koymada ve açıklamada fıkıh kaidelerini, ibadetle ilgili, muamelatla ilgili, gündelik davranışlarımızla ilgili, ilmi halimizle ilgili bütün Kur'an'ın ve sünnetin hükümlerini, ahkamını en güzel şekilde delilleriyle birlikte ortaya koyan ve açıklayan büyük alim, görüşleri keskin ve isabetli ve üstün görüş sahibi, muteber görüş sahibi, doğru kanaat ve karar verici, kitap ve sünnet konusunda çok çok büyük marifetlere sahip alim ve arif biri, görüşlerinde ve fikirlerinde sıhhatli, sağlıklı, yani doğru görüş belirten ve daha pek çok üstün nitelikleri bulunan alimlerin büyüğünden, en büyüklerinden birisi olduğu için devrinin alimleri tarafından İmâm-ı Âzam ünvanıyla anılır idi diyor. Yani en büyük imam, devrinin en büyük imamı ki halen belki de kıyamete kadar aynı ünvan ile gidecek. Evet, devamında şu bilgileri veriyor. Birçok eserlerinden sarfı nazar en büyük eseri Hukuk-u İslamiye'yi Cami' 30 cilt olan İmam-ı Ebu Yusuf ve Muhammed tarafından zabt ve tahrir olunan El-Mebsut isimindeki eseri celilidir ki mükerreratıyla beraber verdiği fetva 64 bindir. Evet. Pek çok eseri var diyor. Evet, kaynaklarda günümüze ulaşan ve ulaşmayan 10 kadar, ondan fazla eseri var İmâm-ı Âzam Ebû Hanife Hazretleri'nin. Geçen haftaki dersimizde de söylemiştik. Başta fıkıh, akaid, kelam, hadis ilmi üzerine ve tasavvufa ve zühde dair de telifatı var İmam-ı Azam'ın. Bütün bunları bir tarafa koyacak olursak diyor, 30 ciltlik en muazzam şaheseri onun El-Mebsut ismindeki kitabıdır diyor. Toplamı 30 cilttir. Bu kitabı iki baş talebesi İmam-ı Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed kaydetmişlerdir ve kitap haline getirmişlerdir bu El-Mebsut isimli eserini.
Bu kitapta toplam 64 bin fetva vardır diyor. Ne demek bu? Yani döneminde Müslümanların karşılaştığı dini açıdan fetva verilmesi gereken, hüküm verilmesi gereken 64 bin problemi çözmüş. Onun için İmâm-ı Âzam ibadetle, muamelatla, ticaretle, alışverişle, namazla, oruçla, hacla, zekatla, aklınıza dini hangi konu geliyorsa bununla ilgili 64 bin sorunu çözmüş ve bunların çözümlerini o El-Mebsut isimli 30 ciltlik kitabına kaydetmiş. Böylesine büyük bir alim. Onun için, yani onu en büyük imam yapan, İmam-ı Azam yapan şaheserlerinden birisi budur diyor Feridüddin Attar Hazretleri. Hazreti İmam-ı Azam hiç arasını kesmeksizin 30 sene oruç tutmuş ve yatsı abdestiyle sabah namazını kılmış. Bunu geçen haftaki dersimizde de okumuş idik. Bütün Ramazan-ı Şeriflerde 60'ar hatim, ömrü boyunca 7000 hatim yapmıştır. Hafız olduğunu da geçen hafta okumuştuk bu kitaptan. Ve fıkhi bir problemle karşılaştığında, çözmesi zor bir problemle karşılaştığında Kur'an-ı Kerim'i hatmederek tamamını okuduğunu ve ondan sonra o problemi kolaylıkla çözebilir hale geldiğini geçen hafta okumuş idik. 55 haccı vardır diyor. Toplam 55 kez hac etmiş. Son haclarında bu İmam-ı Azam'ın haccı vedaıdır. Kabe-i Muazzama'ya gelip iki rekatte bir hatmeyledi. İki rekatte bir hatim, yani bir rekatta Kur'an'ın yarısını, ikinci rekatta Kur'an'ın diğer yarısını okuyarak bu iki rekatı bu şekilde kılmış. Namazdan sonra da münacatında, Cenab-ı Hakk'a duasında, yalvarışında, yakarışında ve niyazında arz-ı tazarru edince kalbine, gönlüne şöyle ilham olunmuş hak katından: Ey Ebu Hanife, bizi kemali marifet ile bildin ve güzel eyledin. Biz azimüşşan seni, senin mezhebinde hizmet ve marifette sana tabi olanları mağfiret ettik, bağışladık diye kalbine bir nida geliyor. Gayet mesrur, sevinçli, müsterih, rahatlamış, huzura ve sükûna ermiş olarak hacdan avdet ediyor, geri memleketine dönüyor. Bu son haccı imiş.
Ondan sonra İmâm-ı Âzam Ebû Hanife Hazretleri Hicret-i Seniyye'nin 80. yılında doğmuş idi. 150 Hicri senesinde Bağdat'ta azimi darı cihan tutmuştur. Yani vefat etmiştir, dünyasını değiştirmiştir diyor. Evet, Hicri 150 yılı miladi olarak 767 yılına tekabül ediyor. Kıymetli kardeşlerim, ömrünü işte böyle ilimle, irfanla, marifetle, ibadetle ve taatle geçirmiş ve pek çok İslami ilimlerin çeşitli sahasında, çeşitli alanlarında pek çok eser bırakmış. Hem kendi döneminde ümmeti Muhammed'in müşkillerini halletmiş, sorularına cevaplar vermiş, sorunlarını çözmüş, hem de yazılı olarak bıraktığı o eserleriyle kıyamete kadar da bu hizmeti devam ediyor. Böylesine çok yönlü bir alim, arif, abid ve zahid bir zat ki geçen dersimizde de okumuş idik. İlk zahitlerden İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinin talebesi idi. Dolayısıyla Zülcenaheyn dediğimiz alim ve arif tipi, yani çift kanatlı, hem zahiri dini ilimlerde, şer'i ilimlerde hem de tasavvuf ilminde, marifet ilminde zirve bir şahsiyet. Hem ilmiyle, bilgisiyle hem de ameliyle, yani o ilmini uygulamaya geçirişiyle, bizzat tatbik edişiyle. Hem Emevi devrinin son dönemlerini, son yıllarını görüyor, yaşıyor. Hem de Abbasilerin ilk yıllarını görüyor ve yaşıyor. Ve kendisine teklif edilen pek çok reddedilemeyecek büyük büyük mevkileri, makamları kabul etmiyor. Elinin tersiyle itiyor. Çünkü kendisini ilme, ibadete ve taate adamış, ilim ve irfan yolunu seçmiş birisi olduğu için hiçbir mevkiyi, makamı kabul etmiyor. Yani çeşitli illerin başta Bağdat olmak üzere valiliği, devletin çeşitli kademelerinde görevler, yani başkadılık, yani bugünkü tabirle Cumhuriyet Başsavcılığı diyebilirsiniz buna veya Adalet Bakanlığı diyebilirsiniz. Hatta geçen dersimizde okumuştuk, Maliye Bakanlığı kendisine teklif ediliyor. Çok güvenilir, emin birisi olduğu için Bu tür görevlerin hepsini reddediyor. Tabi bu görevleri reddedişi onun başına bir takım sıkıntılar da açıyor. Hapislere atılıyor, işkenceler görülüyor, zorlanıyor bu görevleri kabul etmesi yönünde, gerek Emevi halifeleri tarafından gerekse Abbasi halifeleri tarafından. Çünkü bütün devlet yöneticileri İmâm-ı Âzam Hazretleri kendi yanında görmek ve göstermek istiyor ki kendi otoritesi daha da yaygınlık kazansın diye. Tabii onların doğru yaptıkları işlerde onların yanında yer alıyor. Ama yanlış yaptıklarında da yanlışlarını hiç lafı eğip bükmeden dosdoğru kitap ve sünnet doğrultusunda ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu durumda onun özellikle ömrünün değişik zamanlarında ve özellikle de ahir ömründe çeşitli sıkıntılarla karşılaşmasına sebebiyet veriyor. Ahir ömrünü yine çoğunlukla hapislerde geçiriyor. Tabi bu sağlıksız şartlarda sağlığı bozuluyor, sıhhati bozuluyor. Çeşitli hastalıklara düçar oluyor. En son yani hapiste ölmesin diye onu azat ediyorlar, hürriyetine kavuşturuyorlar ama bundan kısa bir süre sonra o tutulduğu hastalıkların eseriyle vefat ediyor, Dar-ı Baka'ya irtihal ediyor. Cenazesi kendi vasiyeti üzerine Bağdat'taki Hayzuran adlı kabristanda defnediliyor. Burası daha sonra Bağdat'ın bu mahallesi daha sonra Azamiye mahallesi olarak adlandırılıyor. Günümüzde de öyle. İmâm-ı Azam'ın bu ünvanından hareketle Azamiye deniyor. İmam-ı Azam'ın mahallesi, köyü, yeri, yurdu anlamında ona saygıyla ve hürmeten. Evet, daha sonra yaklaşık bir asır sonra onun kabri üzerine büyük türbe inşa ediliyor. Zaten camisi, medresesi var, külliyesi var. Oralar bakımlı hale getiriliyor ve yakın zamanlara kadar o şekilde ulaştığı biliniyor. Evet, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin okuduğumuz bu hayatından alacağımız ibret, ders, özetle ne? Yani o Kendini ilme adamış. Sadece ilimle yetinmemiş, irfana adamış. Sadece bu bilgilerle de yetinmemiş, bunu uygulamaya, tatbikata dönüştürmüş bir zat. Yani bildikleriyle amel etmiş. Biz önce kendi uygulamış bir zat. Dolayısıyla kanaatkarlık onun başlıca huyu, ahlakı olmuş. Cömertlik, sıdk yani doğruluk ve güvenilir olmak, abid olmak yani çokça Cenab-ı Hakk'a ibadet eden bir kul. Sadece 5 vakit farz namazla, 30 farz Ramazan orucuyla yetinmeyip, işte az önce de okuduk, ömrünün ekseriyetini ibadetle, taatle, oruçla, ibadetle, evratla ve ezkarla geçirmiş bir zat, zahid bir zat. Zengin olduğu halde, ticaretle meşgul olduğu halde kendine yetecek kadarını kazanıp ondan sonra ilme, günün belli vakitlerinde ilme ve irfana ve ibadete vaktinin kalan kısmını ayıran bir zat. Kazancına haram karışmamasına çok dikkat eden, helal kazanç sahibi olmaya azami dikkat eden bir zat. Şüpheli şeylerin bile karışmamasına özen gösteren bir zat. Bir defasında ortağı Hafs bin Abdurrahman defolu bir kumaşı, yani özürlü bir kumaşı, malı normal fiyata satıyor. Oysa daha ucuz, uygun bir fiyata vermesi gerekiyor. Farkına varmadan tabii ki bunu yapıyor. Sonra bunun farkına varıyor. İmâm-ı Azam da olaya muttali olunca o parti maldan elde ettiği bütün geliri tasadduk ediyor. İhtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Neden? Yani küçücük de olsa bir şüpheli kazanç onun varidatına dahil olmasın diye. Haram bulaşmasın diye şüpheli olmasına rağmen, oysa o kumaşın ederi nedir? Şu kadardır. Sadece o kumaşın ederini bağışlasa olur idi ama o parti kumaştan bir yeki onu tasadduk ediyor. Evet, yine her yıllık kazancını muhasebe eder. Her Ramazan ayında zekatını, sadakasını verir ve kalan miktarı da çevresindeki ilim erbabına, İlim ehline, talebelere, ilim talebelerine onların ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasadduk ederdi. Ve onlara şöyle derdi. Bu verdiği sadakalar ile birlikte derdi ki, bunu ihtiyacınız olan yerlere harcayın ve sadece Allah'a hamd edin. Bana teşekkür etmenize gerek yok. Sadece Allah'a hamd edin. Çünkü benim size verdiğim bu mal gerçekte benim değildir. Bunun gerçek sahibi Allahu Teala'dır. Sizin nasibiniz olarak Allah fazlu kereminden onu benim elimle size ulaştırmıştır. Ben bir vesileyim, bu malın sahibi değilim, gerçek sahibi Allah'tır. Dolayısıyla bana minnet duymanıza gerek yok. Bana teşekkür etmenize de gerek yok. Sadece Allah'tan geldiğini bilin ve yalnızca Allah'a hamdü sena edin diyerek kulluğunun bilincinin zirvesinde bir şahsiyet. Bu şekilde işte bir ömür sürüyor. Yani bugünkü ifadeyle milyonlarca, milyarlarca liralık varidat her gün elinden geçmesine rağmen gönlüne giremiyor. Yani o dünyalığa, mala, mülke asla tamah etmiyor. İhtiyacı kadarıyla yetiniyor, fazlasını ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor, tasadduk ediyor. O dağıttıkça Allah ona veriyor, Allah verdikçe o dağıtıyor. Evet, ariflerden birisi demiş ki, Allah ile yarışanda elbette ki kaybeden kul olacak. O dağıttıkça Allah verecek, Allah verdikçe o dağıtacak. İşte İmâm-ı Âzam Ebû Hanife Hazretleri de o şekilde yapmış. Pek çok dünya nimeti içerisinde yüzmesine rağmen asla onların o dünyayı sırtlanıp da altında ezilmemiş, o dünyanın üzerine çıkmış ve yükselmiş ve yücelmiş, kalbine, gönlüne asla dünya sevgisi yerleştirmemiş. Başta Cenab-ı Hakk'ın dostluğunu, velayetini, veliliğini, sonra da insanların sevgisini kazanmış ve bu şekilde dar-ı bakaya irtihal etmiş ve ismini de İmâm-ı Âzam, en büyük imam olarak tarihin altın sayfaları arasına yazdırmış bir zat. Evet, bu kadar Feridüddin Attar Hazretleri'nin verdiği bilgiler.
İnşallah önümüzdeki salı günü yine aynı vakitte bir başka mezhep imamı, büyük mezhep imamı İmam-ı Şafii Hazretlerinin hayatını okuyacağız. Şafiiye mezhebinin imamını, hayatını yine buradan Feridüddin Attar Hazretlerinin Tezkiretül Evliyası'ndan okuyacağız inşallah. Cenab-ı Hak bu evliyaullah'ın, bu alimlerin izinden gittiği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Bu kitapta okuduğumuz bütün evliyaullah'ın ve kitabın yazarı Feridüddin Attar Hazretlerinin de şefaatlerine cümlemizi nail eylesin inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.